Efendim şöyle göstereyim. Ee, toplamda bu I D'de on beş adet çar var. Bu I D'deki bütün çarların hepsini kasmam gerekiyor. Ee, savaş ile şöyle bütün çarları zaten açıp göstereceğim size. Bu gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, şimdi oraya geçtim de. Onu bir kayıtta bakacağım ya. Eğer şey Windows'un Game Bar'ını kullanıyorum da kayıt için, yani bilgisayar yarrak gibi olduğu için şey. Kasmadan olmaması diye O B S sıkıntı çıkarıyor o yüzden. Ha işte şu A F K'ya geçmiş de her neyse. Şu tık tık kasan çarını otuz bir level yapacağım. otuz bir level yaptıktan sonra çarları kasmaya bırakacağız. Tık tık çarlarını kasması için örümcek zindanı bunları ayarlayacağız. Maksadımız e, seri değil tabii ki de. Bu benim yaptığım şey dümenden bir seri. Yani metin iki dümenden seri koyacağım hatta bu şeyin ismini. İşte birkaç e, item item buldum. Şu çara geçeyim öyle göstereyim size. Yani çarların içerilerine baka bak bulduğum eşyaları şöyle beş efsun bir artı sıfır titan. Abi o elli M'den satarsın. Artı sekiz bir malahit plaka buldum. bin beş yüz ve beş fiyatı var. beş efsun fiyatına. on beş rüzgarlı bir tane şey var da yani bunun da beş efsun fiyatını sayarım. Çünkü çok kötü olmuş rüzgar. E, bunları böyle ikisi yani şunları bile ellişer M'den satar. Yani üçünü ellişer M'den satsak bir buçuk ona yakın paramız oluyor. Ben biraz piyasaya bakmışım yani ateş itemler e, bilezik dışında pek bilezik ve kask dışında pek sıkıntı çıkaracak ürünler değiller. Ama onun dışında evet sıkıntı çıkaracak ürünler. İşte kuşak halletmemiz gerekiyor. yirmi beş, yirmi veya otuz böcekli bir tane tılsım halletmemiz gerekiyor falan filan derken. Şimdi on beş çar tık tık kasmak, evet on beş çar sayısı az ama tek bir I D'de olduğu için yani bir ayda getireceği gelir bana yani otuz beş kırk won arası bir gelir getirirse fena olmaz. Yani bir ayda herhalde o civarda bir para getirir yani düşününce. otuz beş kırk won civarında bir para getirse gayet kafi yani. Kendi app'imi kendi aylık iki K, üç K app'imi falan hallederim yani. Böyle yaparak. Depodan da şöyle bir tane auramız var sersemlikte. Ondan yana e, bir sıkıntımız yok. Şu savaşçının şamanıydı bu. yüz level bir tane şaman var, iyileştirmeci. İşte beşgen beşgen varmış. X P bonus sekiz. X P bonus sekiz pardon. Evet, X P bonus sistemler falan. Saç stili varmış. Bunları takarız. Gideyim ben bu çarı gideyim e, kasmaya bırakayım hemen. İlk etapta hemen şöyle bir pazar koydum. Fiyatları böyle. yetmiş beş M, kırk iki M, altmış beş M. Karakteri buraya bıraktım. Bu kendine kasa dursun. O sırada ben de balıkçılık yapmaya karar verdim. E, tam böyle normal yapıp falan tutayım derken bir baktım balıkçılık etkinliği var. Buna çok sağlam derecede katılmam gerekiyor. Ben balıkçılık etkinliğine katılayım. Neticesini size gösteririm. Savaşçımız yirmi altı level oldu ve ben at görevini yaptım az önce. Sonuçları diyelim. Adres bin yüz karşısında duracak. Ne zaman sonra çıkacak, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben gideyim bir pazara bakayım ne kadar satış olmuş. Evet hanımlar beyler, elde ettiğimiz para bir buçuk won. Ee, yabani teki gitmemiş. Bu zırhlardan zaten hiçbirisi gitmemiş. Bu yelpaze de gitmemiş. Bunu bir won atmıştım. O zaten gitmez her neyse. Şimdi e, ben bir zırh bakayım. İlk amacım aslında bir zırh mı asmak olsun yoksa direkt kuşamıyorum. Kuşakların fiyatları ne kadar alıyor ortalama? Ona bir bakalım önce. Kostümler, omuz kuşakları. iki buçuk won. Fena değil aslında fiyatları, biliyor musunuz? Ama böyle bir kesinlikle hakim kuşağı almayacağım. Hakikaten biraz görünüme önem vereceğim.
Çok çirkin bir şey hakim kuşağı. Ha, on sekiz demiş, iki yetmiş ama çem bandı. Çem bandı ise geçeceğim. Şen bandı olabilir. Ee, Vu bandı olmaz. Onun da görüntüsü kötü. Başka neler var? Çen, Zu. Bak Zu olur tamam. Zu on, iki on yetmiş. on sekiz demiş de kabulüm ben bu arada. Onu diyeyim. on sekiz demiş de kabulüm. Yani elli on dokuz aramayacağım. iki buçuk on aslında son bir on daha kassak kuşak ama. Önce bir ben bir zırh bakayım. Güzel bir zırh bulursam alayım. Bu parayı biraz daha biriktirip kuşağa yönelmemiz gerekecek. Dünden beri zaten gözüme kestiriyorum şu zırhı. on beş ateş, on beş şimşek, on H P absorbesi var. H P absorbe ben alıyorum. Çünkü e, otuz levelde bırakacağım için dört yüz yirmi dört yüz otuz defans hafiften bir H P absorbe ile beraber kostümsüz dayanabilir olması lazım. Bunu alıyorum. Hayırlı olsun. Abi e, bir gündür yaklaşık böyle bir on iki on üç saattir falan şöyle bir kask görüyorum. yirmi beş M beş efsun gayet kafi. Yani bunun yani Prenses Ozan'da açarız, çıkartırız, onunla deneriz, ateş ateş getiririz. beş efsun yirmi beş M bir demir kask için. Ondan sonra en ucuz beş efsunluya bakacak olursak abi e, bakalım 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 bir buçuk won. yirmi beş M hiçbir şey buna. Bunu alıyorum ben. Hayırlı uğurlu olsun. E, savaşımız bu arada otuz level oldu, onu da söyleyeyim. Şimdi ne yapacağız? Orasını bilmiyorum. Büyük ihtimalle ya balık tutarım. Balık tutarım büyük ihtimalle ya, bakacağım ona. Dostlar şimdi birkaç item aldım. Bu benim arkadaşımın hesabı. Arkadaşım şu an Luffy, Ruby Lucifer'de oynuyor. Ee, çok çok önceden yaklaşık bugün Kasım ayı ta Mart ayında, Nisan ayında falan arkadaşlar sunucusunda oynuyordu. Arkadaşlar sunucusunu salmıştı kendisi zaten. İtemlerini falan devretmemişti. Zaten altmış bir level katlık bir hesap, bir şey yoktu. Ondan rica ettim. Senin arkadaşlarda itemlerin vardı. Onları e, verebilir misin? Ben tık tık dışarı kasacağım diye. Kendisine sordum. E, verebileceğini söyledi. Kendisi sağ olsun tekrardan buradan. E, özütleri özütleri aldım bundan. Biraz yeşil iksir, mor iksir vardı. Onları aldım ve asıl önemli olanları aldım. otuz beş ortalama bir dolunay hayırlı uğurlu olsun. Yani bu dolunay işimizi görür. Bir tane kuşak altı ortalama altmış S T R'si falan var. Çirkin duruyoruz ama olsun. Onun dışında ateşli bambu derisi bin H P beş kritik üç bayılma. E, bin beş yüz H P bir tane tahta kolye on beş oku falan var. Bir de artı bir yirmi karanlık, on beş toprak direnci, yirmi de böceği olan artı bir bir karanlık tılsım aldık. Tılsım işimiz de hayırlı olsun. Sadece iki eksiğimiz var. Kask halletmemiz lazım. Bir de bilezik halletmemiz lazım. Ee, bilezik, gümüş bilezik alırım bir tane. Çünkü Char'ın şu an beş K abi ciddi bir H P sıkıntısı var. Ve bu H P sıkıntısı yani cidden problem yaratabilecek bir olay. Problem yaratmaması adına abi e, kesinlikle H P'li bir bilezik, yani gümüş bilezik şart. Aslında bu zırha da böyle H P'li bir şey aslında lazım ama büyük ihtimalle şu anki haliyle idare eder diye düşünüyorum. Ee, bu itemleri almam çok iyi oldu. Arkadaşlar tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza devam edelim. Şöyle size beraber üç tane keyiflik yumurta açalım. Pet açalım bakalım. Bir denemek istedim. Niyeyse. Ee, biraz da para gitti. Yani beş dolara beş mi? Şu Azrailciye de yedime para gitti. O Titan kalkanı satıp da aldım bunları bu arada. Ee, nick düşünüyorum bir yandan da.
Yani hiç uğraşmayacağım abi. Video uzamasın. Azrailcik gerçi yazıyordu zaten. Ben neden şey yaptım ki. Başı da yavrusu kal. Ee, tip üç pardon tip altı üç skill falan tabii ki de çok iyi olur bunlar. Yanlış bilmiyorsam bu Başidolar e, şansa bağlı olarak Razador'dan iyi oluyorlardı. Tam da bilmiyorum maalesef. bir nokta dört evet ve şey mi kötü. Tip altı ama. İşte bak bunu var ya üç skill'i bir muazzam olurdu. iki skill üç gün. Azrailcik. Tip iki. Maalesef. Bu çöpe gidiyor. iki skill yirmi iki gün. bir nokta dokuz bir nokta şey falan filan. Ulan çok da güzel başlamış. üç skill olsa tip altı olsa var ya. Bir başta tutmak isterim. Bunu kullansak mı ya? Kasarız masarız yanında H P'lik şey de lazım. bir nokta dört başlamış. Tip altı. Güzel bir H P artısı sağlar. Zaten bunu üç skill yapsam bir fark etmeyecek. Zaten bu şeyin yanında H P versin diye maksatıyla kararı tamam ben bu pet'i kullanırım. Tip bir ama H P versin diye kullanacağım ben bunu. Besle abi besle, besle gitsin. Tamam bu petimiz de hayırlı uğurlu olsun. Bunu kasarım ben. Arada bir böyle güzel de bir böyle bize H P defans falan. Hatta şöyle kaç üç yüz altmıştan evet üç yüz altmıştan üç yüz altmış dörde dört artı dört defans. Daha ne isteyeyim ki? Arkadaşlar bir tane arkadaştan çok sağlam itemler alıyorum. Küçük yapı çok teşekkürler. Selamı verdim şu an karşısında da onu görmediniz siz. Abi kırk S T R'li itemler falan filan. Allah'ım yarabbim itemlere bak. Çok teşekkür ederim. Sana çok minnettarım. Asker selamını da gösteremiyorum. Beyler satılacağını düşünmediğim e, İblis'in yelpazeyle yansıtmalı bir tane yelpaze vardı. O satıldı bir ona. Satılacağını düşünmüyordum. Gittim nakliye kutusu aldım. Şöyle bir pet vardı bende. Tip altı ol. Ya bunu bir iki defa öldürdüm ben. Yani bu, bunu öldürmesem bunun minimum dört yüz günü falan vardı. Yani bu hakikaten biraz eski bir pet. dört yüz günü falan vardı. Ben bunu öldürmeseydim. seksen üç level on nokta dokuz E P yani on bir E P diyelim kısacası biz buna. E, Berserker'le engel emdirildi sadece. Ben bunu abi e, altı won gibi bir fiyata satabileceğimi düşünüyorum. E, o sırada bir de şey yaptım. Dolunay'ı altı yediye bıraktım. Belki bir tane gelir diye bir altı yediye bırakayım dedim. Metin veya S T R Metin ne bileyim. Gelirse onlar çok güzel olur. E, bu peti şimdi bırakayım çara. Muazzam mı? Tamam doğru çar. Bu peti satmaya çalışayım. Bakın ben az önce bunu denemeye geldim. Ee, hasar tahmin ettiğimden kat kat daha düşük. Yani bunun üzerine ekleyeceğimiz sadece on beş ateşli bir bilezik var. on beş ateşli kostümde benim açıkçası düşündüğüm masraf buydu ama hasarı da size göstereyim. Yerde kesmek istiyordum. Ee, abi hasar böyle beş yüz elli falan. Yani beş yüz elli falan vuruyor. Bu hasar daha yüksek olması lazımdı. Ateşin gücü eklersen bu yedi yüze falan çıkar. O ayrı konu. Ya kasıyor arada bir de şimdi bu af şeye yansıyacak. Çok kötü oluyor. Öldü zaten, o çok önemli değil de.
Ya. Bir ateşin gücü ayarlayacağız kesinlikle. Dolunay kesinlikle bir ateş elementi attırmam lazım. Yani şunlar kırk S T R olmasına rağmen falan filan bir şeyler yapacağız ya mecbur. Abi kumarsız video izlenmiyor. Para biriktiren izlenmiyor abi. Çarçur etmeden izlenilmiyor. Ve benim de götümün kalkmasıyla bu formül mixlenince böyle bir içeriğe kalkışmış bulunuyorum. İsteğimiz tabii ki de tanrıların meyvesidir. Titan dioksittir. Pet kitabı sandığı sanırsam çıkıyordu. Odur. Başka da bir isteğim yok. Kutsama kağıdı değil. Titan dioksit. Sabah denedim. Olmadı. Bir şey çıkmamıştı ondan. on dört ortalama orkide götüme sokmayacağım. Neyden? Mücevher öğesi falan filan. İkinci titan dioksit paranın amına koydum. Güzel. Havalı çelik sekiz yüz K tecrübe orkide. Orkide bir şey yok. Havalı çelik otuz beş ortalama üstü müsün? Hayır. iki titan dioksit iki won. Peti de zaten koymuştum. Hatta sizinle beraber titan dioksitin fiyatına bakalım. Ne kadarmış titan dioksit? bir won dört won. Birer won işte. Yani hiç abartmaya gerek yok. Şunları pazara da şu peti beş buçuk won attım. Ölümcül de satıldı, onun parasıyla sandık aldım zaten. bir won. Evet, bir won'dan koy. Bir won koydum acaba niye böyle otomatik fiyat çıktı? Her neyse. Bunları da koydum, hayırlı olsun. iki won daha cebimize girdi. Ama bundan sonrası büyük ihtimal bekletirim ya bu pet bir gün, bir buçuk gün bekler, ondan sonra beşe indiririm. Bu peti elimden hızlıca çıkarmaya çalışırım. Bileziği alırız. Ve şöyle bir şey düşündüm. Büyük ihtimalle çara bir tane efsanevi yakıt takacağım. Hasar çok düşük. E, ateşin gücünü de yapıyorum. Elementer güç taşı, element e, at, attırmakla uğraşmam silah. Element güç taşı ilerletmeye çalışırım. Büyük ihtimalle de bir tane efsanevi yakıt takacağız. O da dokuz won falan. Efendiler bir artı basma ritüeliyle beraberiz. Ee, şu sırada artı dokuz yapmak istiyorum. Artı dokuz yaparsak ağır diğerten on iki defans daha gelecek. Ee, kutsama kağıdı az, bunu olmadı. Ondan yana sıkıntı yok. yüz elliye daha fazla titan dioksitler satıldı. Biraz artı basma malzemeleri aldım. Şu örümcek gözü azmış bu arada. Onu şimdi fark ettim. Her neyse. Ee, biraz siz... Nereye gidiyorsun ya? Heh. Beni çok yormazsan sevinirim. Artı sekiz oldum. Artı dokuz ol var ya, hiç uğraşmayın yeter. Ama uğraştıracak işte. İtem, itemler böyle bir şey arkadaşlar. Uğraştıracak. Bak e, bir artı artı yediye deneyelim hocam. Artı yedi geldi bir daha. Ama her artı geçtiğinde böyle donacaksan senin ananı sikerim. Don.
Böyle artı yedi oluyor. Malzeme nasıl yok? Oktici yetmedi mi lan cidden? Dur giyeyim alayım. Aldım malzemeleri, on tane daha kutsam. Biraz da oktiş ayarladım. Biraz da örümcek göz ayarladım falan filan. Artı dokuz iki kere denedim sanırım şu vakte kadar. Her neyse. Uğraştırma bizi abi. Ee, artı sekize yandı maalesef. Artı yediye yanacak. Geçti artı yedi. Ee, artı sekiz. Abi uğraştırma. dokuz yap gideyim. Hadi yapma şunu ya. Uğraştırma beni abi. Hiç hoşuma gitmiyor. Arındırma olmadı. Artı altıya düşecek. Artı yedi oluyor. Artı sekiz olmuyor. Artı yedi oluyor. Artı sekiz olmuyor. Artı yedi oluyor. Artı sekiz oluyor. Tamam. Buradan devam edecek. Güzel. Bu arada ilk artı sekizinde dururum. Artı sekiz kullanırsın. Hiç uğraşmayak. Çünkü bu başladı mı bit, yani devam ediyor. Artı sekize bırakacağım zırhı. Tabii önce bir artı altıyı görmesi lazım. Artı altı güzel. Full geçmesi lazım ki artı sekiz ola. Artı altı kaldı. Dur bir kutsama kağıdı daha çekeyim ben. Bir yirmi tane daha çekeyim. Kutsama kağıdı almadan şunu şöyle atmak istedim. Artı beş oldu. Güzel. Artı altı olmuyor. Artı beş olmuyor. Artı dört. Bir artı üç. Bu sefer pazar çarında deneyeceğim bakalım. Ee, bir şaşırtalım itemi. Kalmıştım. Ekranı yani baksana şey yapamıyorum. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi olmasına rağmen. Şu kutsama parşömenliği de bir yere kadar gideyim. Artı yedi görür mü lan bundan? Yok, artı sekiz görür müsün lan? Artı sekiz de gördü. Artı dokuzu görür müsün lan? Hanımına koyayım, o kadar da değil. Oyun bir dakika abartma orospu çocuğu dedi vallahi. Vallahi öyle dedi oyun. Tamam. İlk artı sekizinde dururum. Biraz oyunu sinir ettik sanırım. İlk artı sekizimde duracağım. Ama ilk önce of, duracaktım işte ya. Al buyur. Artı beş. Dur bir dakika. Gel bakalım Aslan Plaka Efendi. Sen mi yamansın ben mi yamanım? Haydi.
Var ya, mikrofon Japon pornosuna dönüyor şu an ama sikimde değil. Basacağım seni. Artı yediye daha ürün yok amına koyayım. Amına koyayım, kayıt almamışım. Artı dokuz oldu bu ya. Hayırlı uğurlu olsun. Şurada az önce bastım, artı dokuz oldu bu. Neyse hayırlı olsun ya. Ya bir artı sekiz oldu da Allah artı sekiz olacağım dedim. Lan bir deneyeyim dedim. Niyeyse aşırı hissettim ve artı dokuz oldu. Bunun da parlaması ayrı bir güzel ha. Tam kayda girdim. Her neyse. Yeni, yine, yeniden götümüz kalkıyor. At görevi yapıyordum. Ah lan oğlum, ben ana avrat söverdim biliyor musun? Lazefe. Velet diyor. Çok, çok haklısın. Her neyse. on iki açım. Verilen para kaç m? elli üç m civarı değil mi lan? on üç, on üç, on üç. elli iki m. Küsuratlarla elli dört m falan. Açalım. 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 Çöp çöp çöp. Açalım. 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 Titan dioksit şan, sandığı, evet. Titan, titan dioksit titan dioksit sandığı çöp attı. Dur ben yan çara getireyim. Bakalım bakalım. Burada mısın lan? Bir yere kaçmadın değil mi? Kaçmış ya. Her neyse. Birileri şimşek atıyor. He. Güzel. Şöyle gardiyana bakarken. Bu niye burada lan? Neyse. İlk videomuz da böyle olsun. Dümenden seri. Tamamen sikimin keyfine göre Metin iki oynuyorum. Bunu da çekiyorum. İzleyen izler. İzlemeyen de izlemez. Bir sonraki videolarda görüşürüz.